Herkese yeniden merhaba. 2021 yılının bu ilk videosunda Netflix içeriklerinden sıkılanlar için HBO dizi önerisi yapmak istedim. Yalnız tabii ki HBO'nun dijital platformu HBO Max henüz Türkiye'de kullanıma açık değil ama bu sene tahminimce Türkiye'de de kullanıma açılır diye düşünüyorum. O zamana kadar bu sayacağım dizilerin bazılarını beIN Connect'in dizi paketi içerisinden izleyebilirsiniz ya da dilerseniz internette herhangi bir dizi sitesinden de izleyebilirsiniz. Dizilere geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Bu listede Game of Thrones, True Blood, Chernobyl, Westworld ya da işte True Detective gibi çok bilinen, çok sükse yapmış dizilerden bahsetmeyeceğim. Bu diziler zaten artık kült olmuş ve çoğunluğunda izlemiş olduğu diziler. O yüzden benim bir kez daha burada bu kanalda saymama gerek yok. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Ben daha çok böyle HBO'nun iyi ama çok da fazla duyulmayan dizilerinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki hani biliniyor, izleniyor, izleyen insanlar vardır elbette sayacağım dizileri. Ama hani bir Game of Thrones ya da işte bir Westworld kadar çok aşırı derecede reklamı yapılan, çok adı duyulan diziler değil diye düşünüyorum. Belki hani birinci sayacağım dizi olabilir. O da bir çizgi roman uyarlaması olduğu için. Ama onun dışında sayacağım diziler çok fazla bilinen diziler değil. Zaten son dönemde çıkan diziler. Bu arada önümüzdeki günlerde de kanalımda yine HBO'nun diğer dizileri ve yeni dizileriyle ilgili paylaşımlarıma da devam edeceğim. Bunun da bilgisini vermeden geçmek istemedim. Şimdi çok uzattım, dizilere geçiyorum. Watchmen 2019 yılı yapımı, IMDb puanı 8.1. Alan Moore'un çizgi romanlarından uyarlanan bir yapım ve bu arada da tüm zamanların en iyi çizgi romanları arasında yer alır. Yine daha öncesinde aynı isimle sinemaya uyarlandı. O da IMDb'de 7.6 puan aldı. İzlemediyseniz filmini de izlemenizi tavsiye ederim ama hani filmi izlemeyip, kitapları okumayıp ben diziyi izlemek istiyorum diyorsanız diziyi bu şekilde de anlayabilirsiniz. Dizisi filminden biraz daha farklı. Yani filmde işte kitaba, çizgi romanlara daha doğrusu bağlı kalınmıştı. Ama dizide öyle değil. Daha böyle günümüze uyarlanmış ve yeni karakterler var. Hatta dizi için hikayenin günümüzdeki devamı demek bana daha mantıklı geliyor. Dizi polis teşkilatı içerisinde bulunan maskeli kahramanların bir cinayetin sonrasında bu cinayeti işleyen bir örgütün peşine düşmesini konu alıyor. Tabii ki daha sonrasında işin içine çok farklı şeyler giriyor. İşte konu Doktor Manhattan'lara kadar gidiyor. Bambaşka bir hal alıyor. Bu arada bu dizi geçtiğimiz 2020 yılının en iyi mini dizi Emmy ödülünü de almış. Bunu da belirtmeden geçmek istemedim. Böyle bu tarz işte süper kahraman temalı dizileri seviyorsanız bu diziye bakmanızı tavsiye ederim.
Barry, 2018 yılı yapımı, IMDb puanı 8.3. Eski asker ve kiralık katil olan Barry bir gün yine kiralık katil olarak tutulur ve Los Angeles'a gider. Ancak kendisini beklenmedik bir şekilde bir tiyatro kursunda bulur ve bu durum ona çok farklı geldiği için oyunculuk eğitimi almaya başlar. Kısacası aslında bir kiralık katilin oyunculuk yolunda ilerlemesini izliyoruz. Tabi dizi bir yandan ilerlerken bir takım cinayetler işlenmeye devam ediliyor. Yani hem Barry'nin oyunculuk kariyerini izlerken hem de bir yandan diğer işiyle ilgili sorunları ve gelişen olayları görüyoruz. Yine komedi dalında en iyi erkek oyuncu Emmy ödülü almış dizilerden bir tanesi. Bu tarz böyle farklı komedi türünden hoşlananların bakmasını tavsiye ederim. beIN Connect dizi paketi içerisinden bulabilirsiniz. Big Little Lies, 2017 yılı yapımı, IMDb puanı 8.5. Bu dizide yine beIN Connect dizi paketi içerisinde bulunan dizilerden. Aslında bu dizi ilk çıktığında, yani 3 sene önce izlemiştim ben bu diziyi ama o zamanlar YouTube kanalım yoktu ve şu anda da ilk defa HBO dizi önerileri videosu yaptığım için bu listeye eklemek istedim. Kadın hikayelerinin olduğu dizilerden hoşlanıyorsanız özellikle bu diziyi kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Başrollerde Nicole Kidman, Reese Witherspoon, Shailene Woodley ve Zoe Kravitz gibi yıldız oyuncular bulunuyor. Konusu için ise kısaca mükemmel hayatların gerçek yüzü diyebiliriz. Böyle dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayat yaşayan 3 kadının, daha doğrusu 4 kadının bir cinayet sonucunda yollarının kesişmesini işliyor. Dram ağırlıklı, yani dram türünde bir dizi ama hani böyle çok sıkan, sizi yoran türde bir dram değil. Zaten kadın hikayelerinin işlendiği dizilerin çoğunluğu kendini sıkmadan izlettiriyor ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Bu arada bu dizi de yine Emmy'de en iyi mini dizi dalında ödül almış. O yüzden mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. The Night Of, 2016 yılı yapımı, IMDb puanı 8.5. Bu dizi de yine Emmy'de ödül alan dizilerden bir tanesi. Klasik cinayet işlenen ve başrol karakterinin de o cinayeti işleyip işlemediği ile ilgili sezon boyunca sizi sorgulatan dizilerden. Dizinin ağır bir atmosferi olmasına rağmen ben gerçekten çok çok beğendim. Böyle polisiye, suç, gizem türündeki dizilerden hoşlanıyorsanız mutlaka bu diziyi izlemenizi tavsiye ederim. I Know This Much Is True, 2020 yılı yapımı, IMDb puanı 8.2. Dominic ve Thomas adındaki ikiz kardeşlerin yaşadıkları trajedileri, aile geçmişlerini ve psikolojik savaşlarını ele alıyor. Yani dram türünde bir dizi, biraz ağır ilerleyen bir yapısı var. Yani bazılarınıza sıkıcı gelebilir ancak muhteşem bir oyunculuk söz konusu. Çünkü başrol oyuncusu Mark Ruffalo, namı değer Marvel'ın meşhur Hulk'ı, bu dizide ikiz kardeşleri canlandırıyor. Yani iki kişiyi canlandırıyor. Zaten bu sene mini dizi dalında da en iyi başrol erkek oyuncu Emmy ödülünü de almış. İzlemek isterseniz yine beIN Connect'ten izleyebilirsiniz.
Saydığım diziler sadece HBO dizileri olmakla kalmayıp hepsi Emmy'de ödül almış ve IMDb'de de 8 üzeri puan almış diziler. Yani demek istediğim gerek ödüllerle gerek de puanlarla başarılı olduğunu kanıtlamış diziler. Umarım sizler de bu liste içerisinde kendinize göre bir dizi bulabilirsiniz. Önümüzdeki haftalarda yine HBO dizilerimi paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kendi beğendiğiniz HBO dizinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca daha farklı türde dizi önerileri için kanalımda bulunan diğer videolara bakabilir ve yeni dizilerden haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hatta dizi için hikayenin devamı, yani günümüz versiyonu demek. Biri çıldırdı, kavga var. Zaten hep benim çekimlerime denk gelir. Ya kavga olur, ya kaza olur, ya inşaat olur. Ben ne zaman çekim yapmak istesem mutlaka bana parazit çıkartacak bir şey olur mutlaka. Bu dizide yine beIN Connect. <laughs> beIN Connect. Abone olmayan kullanıcılar %95.8. Arkadaş bu kadar olmaz. Abone olanlarsa 4.1. Yani %95.8, neredeyse %96. Kanalın %96'lık kitlesi abone olmadan izliyormuş. Geri kalan %4'lük kesim abone olup izleyenlermiş. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Aşk olsun. Kapat.